Prime Man A S M R'a hoş geldin. Keyifli seyirler.
Ayağım, ayağım acıyor. Tamam, yaklaştık eve. Gerçekten ismin Flavia mı? Ah, bilmem, belki benden bu haldeyken korkar, ismini yanlış söylersin falan diye düşündüm. Tamam tamam, özür dilerim, tamam. Tamam Flavia, sen Flavia'sın. Ve gözlerin çok güzel. Gözleri çok güzel bir Flavia'sın. <laughs> Aa, aa, tamam tamam. Aç evin kapısını. Ah, aman tanrım, çok güzel bir evim var. Ah, şuraya oturayım. Evet, bir su içsem iyi olur. Teşekkür ederim sorduğun için. Hatta iyi ki sordun, ölüyordum susuzluktan. Teşekkür ederim, ver. Ölmüşüm susuzluktan. Çok iyi geldi. Hayatımda içtiğim en lezzetli suydu. Senin ellerinden olunca. Yok, böyle iyiyim, rahatım. Teşekkürler Flavia. Yok, pansumana gerek yok. Kan durdu zaten, gayet iyiyim. Merak etme, benim bedenim alışkındır. Ben savaşçıyım. Bilmiyorum Flavia. Kim olduklarını bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Biz kendi askeri garnizonumuzdan buraya görevli olarak geldik. Daha doğrusu buraya değil. İkonyum'a gidiyorduk. Giderken tam dağ üzerinde buraya yakın bir dağ, ismini bilmiyorum. Orada bize pusu kurdular. Pusu kuranların kim olduğunu bilmiyorum. Ama emin olduğum tek şey bizim canımızı almakta, bizi öldürmekte kararlıydılar. Daha önce bu kadar hırslı, hırçın ve sinirli bir düşman görmemiştim Flavia. Çapulcu gibiydiler ama sadece çapulcu olmadıklarına eminim. Sarılıyorum sana. Teşekkür ederim Flavia. Yıllar sonra ilk defa birine sarılıyorum. Biz Roma şövalyesiyiz. Büyük savaşlarız ama sarılmakta, sevgide bizim uzak olduğumuz, hasret olduğumuz şeyler. Sımsıkı sarılacağım sana Flavia. Çok teşekkür ederim. Saçların çok güzel. Dokusu yumuşacıklar. Ya, ya, pardon. Pardon Flavia. Bir an unuttum. Ama kabul etsen de sarıldın, sadece ben değil. Pardon, tamam, tamam. Tamam. E, kusura bakma, ben de fark etmedim bir an. Boşluğuma denk geldi. Yorgunum, yaralıyım. Belli ki senin içinde yoluna gitmeyen şeyler var Flavia. Sana da sarılmak iyi geldi çünkü. Fark ettim. Pekala.
Şu perdenin kenarından bir dışarıya bakacağım. Hmm, akşam olmak üzere. Gün yeni batıyor. İstersen... Tam ben de onu diyecektim. Çok yorgunum. Yatabileceğim bir yer varsa yatayım. Yarın sabah görüşürüz. Ee, nasıl yani? Flavia, ben istersen rahatsızlık vermeyeyim sana. Gidebilir. Beraber aynı odada mı uyuyacağız? Yani tedirgin olmaz mısın bundan? Peki o halde başka odan olmadığını bilmiyordum. Pekala. Tamam o halde. Daha çok iyi. Çok iyi. O zaman ben buraya yere yaptığın yatakta yatayım. Sen de kendi yatağında. Tamam Flavia, çok teşekkür ederim. İyiliğin için, güzel kalbin için, bakışlarını... Ya minnettarım, iyiliğin için minnettarım. Tamam o halde ben yatayım yatağa. Yorgana gerek yok, hava oldukça sıcak zaten. Bu pencereyi biraz açsam rüzgar girse içeri, yani çok sıcak havalansın. Tamam o zaman korkarsan kapalı dursun. Yok, anlıyorum seni, merak etme. Her şey için teşekkürler Flavia. Sana minnettarım. İyi geceler. <sighs> İyi geceler. İyi geceler güzel kız. Beni iyileştirdiğin için, bana evini açıp bu yatağı bu gece sunduğun için, vicdanlı kalbin için, her şey için teşekkürler. İyi geceler.
Görüşmek üzere.